Ambulans o telefon etti.
Valilik bunu alsın bizim başkanlığımızdan. Biz bunu bu çığırmış.
Ambulansa telefonu bu etti işte Kamil.
Emmoğlusu çığırmış.
Bizi yaktılar abi. Bizim ocağımız söndü.
Oğlan buna doğru geldi. Pazarının içinde oturuyordum hocam. Orada başkanın olan, belediye başkanı olan, Azim Kaya'nın olan takılığa takıldıydı. Takılığa takıldıktan sonra oradan geldiler bu tarafa doğru hocam. Gelince çalgıcılar epeyden beri çalmıyorlar, durdulardı. Ondan sonra çalgıcılar çalmaya başladılar. Silahlar atılmaya başladı. Millet oynamaya başladı. O arada orada çoluk çocuk kaynıyordu bir sürü. Atan da çoğudu.
Neyle ateş ediyorlardı abi?
Her çeşit silah vardı ya. 8 atar, pompalı, her çeşit aklına ne gelse. Ortaya sanki savaş alanı gibiydi.
Olmasın diye.
Yaptı davulcular.
Kavuruyorlardı bu ortalığı. Şimşek kaybı.
Evet abi.
Orada başladılar atmaya. Atınca 3 kişi, 4 kişi anında iş ettiler, vurdular yani. Bir de benim olan var içinde. Tan, küm, fong diye bir sesle geldi. Ortalığı kavurmaya başladılar. Çalgıcılar çalmaya başladı. Millet oynamaya başladı. O arada cayır da attılar savaş vibe'ı. O arada bir sesler geldi. Tan, küm, fong. Benim olan bana doğru seyirdelek geldi. Kanı şunu kanlıydı. Şu kolumda kan vardı.
Abi zaten köy halkı kaçtı yani. O silah sesinden köyün halkı kaçtı yani.
Seyirdelek geldi. Bu ben ölüyorum dedi. Tuttum kucağımına.
Hiç kimse kalmadı.
Taksiye işte bindirdik. Taksiden Salayköy'de ambulans karşıladı. Salayköy'de ambulans durdurduk. Ambulans çevirdik. Salayköy'de falan benim olan nefes alıyordu işte. O arada gitmiş yani. Ambulans aktardık Salayköy'de.
Tek çocuğunuz muydu abi?
Tek çocuk. Yusuf Baylan.
Tek çocuk. Ne söylemek istersiniz bu tür olaylara karşı abi?
2002 doğumlu. Bu tür olaylara karşı silahın yasaklanmasını istiyoruz. Bizim canımız yandı. Başkalarının canı yanmasın.
Özellikle şikayetçiyim. Bu silahların durdurmasını istiyorum ben. Bunu valiliğe şikayet edeceğim. Bunu başkanlıktan alsın. Koca köylü de memnun değil. Bu silahtan biz bıktık. Kendi özellikle 8 yaşında mı 10 yaşında çocuğu var, eline vermiş o Halil Kaya. Çocuğuna silah attırmış. Kendini vuruyormuş çocuk. El çekişmiş, al bunun elinden silahı diye almamış. Başkanın hoşuna gidiyor, el çapırdattı, alkışladı o çocuğun silah attığını ben buradan gördüm. Özellikle davulcular etmeyin aman dediyse de ettiler, garezi ettiler, garezi. Isılar patladı. Damlara düştü millet, çoluk çocuk korktu. Biz korktuk buradan. Garez ettiler, garez baya köye gösteriş eder gibi.
Tek torununuz muydu teyze?
Tek torunumudu yavrum benim, bir tane dikmemidini, bir tane fidanıdını.
Başkanı gelmeden önce bu köyde silah atılmıyordu. Bu çıkardı. Yasakladılar.